Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere üzücü bir haberimiz var. Biz tatile gidiyoruz. Evet arkadaşlar, tatile gidiyoruz. Ve arkadaşlar 7 gün orada kalacağız. Cuma günü yola çıkacağız. Bu da demek oluyor ki bana 4 gün kalıyor. 4 günde eğer videolar çekip gönderebilirsem size ne mutlu bana. Ama gönderemezsem ne üzücü bana. Evet arkadaşlar, umarım üzülmemişsinizdir bu haberden dolayı. Sizleri seviyorum. 7 gün sonra umarım görüşürüz. Yani görüşeceğiz tabii. Ve arkadaşlar 7 gün sonra gelince sizlere iki tane video yapacağım. Bir kristal taş part 2. İkincisi de slide yapacağım bir tane. Evet arkadaşlar, onları size söz veriyorum yapacağım. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. 7 gün sonra görüşürüz. Tüm YouTube'daki herkese hoşçakal. Bugün günlerde pazar ama. Cuma günü dedik. 4 gün sonra. Anladıysanız bye.